Güne yatağın yastığın hakkını vererek başlayacaksın. Ondan sonra açacaksın pencereyi. Sabaha merhaba diyeceksin. Uykuyu almak zinde olmak demek değil. Zinde olmak demek ilk öğün demek. Bak arkadaş, kahvaltının altı günü olur. Pazarın kahvaltısı olmaz. Pazar kahvaltı dediğin başka bir şeydir. Sen ne dersen de, ben diyeyim mutluluk. Öyle bir sofraya oturacaksın ki kuş sütü, balık sütü, süte dair bulunmaz ne kadar süt varsa sanacaksın masada. Ekmeği koparıp banacaksın yumurtanın sarısına, menemene bir kaşık hop damakta. Ekmek sıcacık olacak arkadaş. Tereyağı ekmeğe aşkından eriyecek. Sonra bu aşka ya reçel süreceksin ya bal. Peynirin beyazı, domatesin kırmızısı olacak masada. Domatesin sosu zeytinyağı olacak. Domates bitecek, zeytinyağı bitmeyecek. Banacaksın ekmeği. Of gel keyfim gel. Kahvaltı dedik arkadaş, dur bekle anlatacağım çayı uzun uzun. Bak bardağın beli ince, rengi tavşan, kokusu mis, sıcaklığı avuç yakmıyorsa içemem arkadaş ben o çayı. Çayı çay yapan demindeki tutkudur. Çaydan anlayan keyfe tutukludur. Her gün telefondan, bilgisayardan haber oku. Pazar dedin mi gazete oku. Ne dedik arkadaş? Pazarın ilk öğünü mutluluktur.